Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte C2S4 karşınızda Fatih. Ne demiştim? Fatih olmak çok kolay ve ben yine hızlı bir şekilde Fatih oldum. Hatta bu birinci hesap Fatih oldu. Akşama yine ikinci hesapta Fatih'e kasmaya başlayacağız. Hatta akşama da değil aslında. Akşam YouTube'da kasmaya başlıyoruz. Biz gündüz aslında Nimo TV'de canlı yayında kasıyoruz. Fakat siz oraya gelmediğiniz için o kısmı bilmiyorsunuz ama eğer ki gelmek istersen bekleriz. Şu an birinci hesabımızı Fatih yaptık. Fatih puanını merak edenler için şunu söyleyeyim. Fatih puanı 4300'ü geçti. Evet, şu anda 4300'ü geçti. Birazcık hızlı mı? Yani ufacık bir hızlı geçti. O da bayağı bir insan tekli ranka döndü bu sezon. Çünkü niye? Geçen sezon hani Fatih oldular ya. Bu sezon dediler hadi gidelim Fatih olalım Fatih olalım diye. Bu sezonda bayağı bir kişi tekliye döndüğü için burada puanı birazcık arttı. Şimdi peki sen Fatih olmak istiyorsun, acaba hala yetişir miyim diye kafanda soru varsa tabii ki de yetişirsin. Çünkü ben sana yetişemezsin dersem yalan olur. Çünkü bak, bunu her videoda söylüyorum. Her sezonun bitimine son 2 hafta kalmadığı sürece rahat rahat, çok rahat bir şekilde Fatih olabilirsin. Mesela bu hesap 6 günde Fatih oldu. Normalde daha erken olurdu ama bizim akşamları scrim maçları olduğu için ben akşamları hesabı kasmadım. 6 günde bu Fatih oldu. Scrim yayınlarımıza da katılmak isteyen arkadaşlar varsa onu da Nimo TV'de yapıyoruz. YouTube'da denedim ama YouTube'da pek fazla izlenmediği için scrim yayını başka yapmadım. Ama Nimo TV'ye gelerek scrim yayınlarını, sağlam yayıncı scrim maçlarını kaçırmadan izleyebilirsiniz. Hadi scrim maçında her yayıncı takımıyla geliyor. Baya güzel takımlar da var. Hani gelmek istersen, izlemek istersen bekleriz. Bildiğin yayıncılar turnuvası ama scrim versiyonu. Herkes kendi takımıyla geliyor. Bu arada hala videomuza like atmayırsan bir tanecik like'ını alırım. Kanalıma abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Peki şunu da söyleyeyim, bunu da çok fazla soruyorsunuz canlı yayında. Fatih oldum, 5 kere atlayıp ölsem Fatih'ten düşer miyim? Çerçeveyi alır mıyım falan diyorsunuz. Bunu da şu şekilde cevaplayayım. Mesela bugün Fatih oldun değil mi? 24 saat boyunca senin Fatih'te kalma hakkı var. Ama 24 saatten sonra sıra 500'ü geçtiyse, 510 olduysa mesela Fatih'ten hadi bye diyor oyun sana ve Fatih'ten atıyor. Eğer ki sürekli Fatih kalmak istiyorsa da sürekli bir şekilde ilk 500'de kalmak gerekiyor, haberin olsun. Hani çerçeve için atla atla atla. Ya şu an ben Fatih'im ya, bugün gideyim eksi 700 yiyip gene Fatih'ten düşmüyorum abi. Çünkü Fatih Ligi böyle bir şey. 24 saat boyunca sen burada Fatih'te kalıyorsun. Şu an gir eksi 700'e, 1000'ye, 2000'ye fark etmiyor. Hani 24 saat boyunca Fatih'sin, kimse seni düşüremez. Eşli takımlı olaylarda tekrardan değinmek istiyorum. Yine canlı yayınlarda çok fazla abi eşim sattı abi, tekliğe dönsem mi abi, Fatih olur muyum abi, 3 yere mi kassam abi, 5 yere mi kassam abi, takımlı elmas birim al işte tekli altınım hangisini kasayım abi, ben diyorum genel tekli kas abi diyor, orada rankım çok düşük diyor falan filan. Bak Tekli Fatih olmak için, takımlı rush atıp as olmak için. Tekli de yılan yaparsın. Bak yılan, bak pusmak değil, yılan. Yılanlar çok tehlikeli insanlardır ama pusucular pek o kadar tehlikeli değildir. O yüzden yılan her şeydir. Şimdi sen diyelim ki takımlı da Fatih olmak istiyorsun ya da eşi de Fatih olmak istiyorsun ya da başka bir yerde. Fatih puanını en kolay nasıl öğrenebilirsin, gelelim o kısma. Şuradan abi hemen nerede kasmak istiyorsa buluyorsun. Örnek veriyorum, takımlı kasacaksın, ÜŞD kasacaksın. Aşağı in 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 in. 100 sıradaki adama bak abi, 5800. 500 puan çık. 5200 de burada Fatih olabilirsin. Evet. 6 gün 7 gün oldu işte rank başlayalı. Mesela şu an buranın Fatih puanı 5200 oldu. Yani kasmak istersen 5200'e kadar kasmak gerekiyor. O da As 10 yıldız gibi bir şey oluyor. As 9 ya da As 10 yıldız oluyor. 5200 4300 As 1 olduğunu sayarsak işte 9 mu oluyor? Öyle bir şey yani. Şu an takımda Fatih olma puanı bu kadar yükseldi, haberi de olsun. Hani illa kasmak istiyorsan, ya benim takımım satmaz diyorsan, kasmak istiyorsan buyur kanka. Şu anda 5200 puana kadar kasmak gerekiyor en az o da. Daha sonra gelelim diyelim ki ya ben kanka eşli kasacağım. Eşim beni satmaz, ben eşime güveniyorum dersen de şu an eşi de Fatih olma puanımız 150 puan çıkarsak 4550 civarı Fatih olabilirsiniz. Yani 4550 civarı şu anda eşli de Fatih olabiliyorsunuz. O da ne yapıyor? As 3.5 yapıyor. Hani eşli de As 3.5'a kasarsanız Fatih olabilirsiniz. Tekliye geldiğimizde ise şu anki puanını gösterdim zaten. As 1 ol Fatih'sin. Tekli'de genelde böyle şey yap. 100. adamda 70-80 puan çıkart. Hani dün demiştim ya videomda. Gel abi 100 sıradaki de 70-80 puan çıkart. Mesela 70 puan çıkarttığımızda ne oluyor abi? 4304. İlk 500'e girme puanını buldun. Ama seni gece Fatih'e atmasını istiyorsan mesela saat 10 gibi sıranı 300'lerde bırakmak gerekiyor. Dün ben akşam abi saat kaç? Scrim 8'deydi. 8'de buçuk gibi ben bu maç ilk maç scrim'e giremedim mesela bu hesap Fatih olsun diye. 8.30'da sırası 350'de bıraktım. Gece 12'de scrim bittikten sonra baktım abi sıra olmuş 520. Dün akşam girdim, 2 tane daha rank maçı attım. Böyle bir 25 puan 30 puan arası puan aldım. Ondan sonra sıra 300'de bıraktım, öyle Fatih oldu. Bir daha da geçselerde artık yuh diyecektim. Mesela tekli bile sezon başı birazcık fazla oluyor. Hani burada şey olacak. Sürekli olarak 100 sıradakiyle senin aranda 70 puanı korumak gerekiyor. Hani benim önerim 7-8'de falan bırakırsanız 200'e kadar düşürün. Eğer ki 10-11 gibi bırakırsanız da sıranızın en az 300 olması lazım. Yoksa gece Fatih'e atmaz, haberiniz olsun. Ben saat 1 gibiydi büyük ihtimalle. Gece 300'lerde bıraktım. Hani 2 saatte de 200 kişi geçemeyeceği için Fatih olmuştum. Sizlere bunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim bu 5N rank olayına. 5N'de diyelim ki tekli kasacaksınız. Bak 5'e tekte şöyle bir olay var. Asol Fatih'sin. Evet doğru, tamam, hiçbir sıkıntı yok. Sezon sonunda kalırsan maç bulmaz, az puan verir, böyle sıkıntıları var. Ayrıca ise 5 YR'de ses kasmayı bileceksin ve ilk gören olacaksın. Eğer ilk gören sen olmazsan öldün. Çünkü Karşı taraf genelde ilk pike atar olur ve sen ne yaparsın? Üçüncü şans değilsin abi, 5'e adama illa göstermek gerekiyor. Mesela adam senden önce gösterip sen gösterdiğinde kafanı görürse ne olur? O avantajlı seni vurur. 5'e böyle bir olay var. 5'e piklemeden hiçbir şey olmuyor. Mesela 5'e kill almak 3'e göre birazcık daha zor. Çünkü hani duvar yapamıyorsun ama 5'e de şu olay var. Karşı tarafta göstermek zorunda sen de. Kimse duvar yapamıyor. Yani 5'e birazcık iyi birazcık da kötü gibi karışık. Sen hangisini seviyorsan tabi bana fark etmiyor. Ben 5'e de kasarım, 3'e de kasarım çünkü alıştım artık. Mesela 5'e eşliğe gelelim. Şu an 5'e eşliğe Fatih olmak isteyen arkadaşlar As Ligi'ne çıkıp 30 puan kasması takdirinde 5'e eşliğe Fatih olabilir. Hani şu anda 5'e eşliğe Fatih olma puanı bu şekilde. Giriyorsun abi. Eşe eğer seni satmazsa şu an sezonun bugün de bakarsanız şu anda 70 puan falan da buradan çıkarsak dediğim gibi 4230 puanda, yani işte böyle az ligine çıkıp bir 30-40 puan daha kasarak eşli 5 de Fatih olabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Diyelim ki 5 yerine takımlı kasacaksınız. 5 yerine takımlı kasmak isterseniz de tabi takımı da sizi satmazsa şu anda 5 yere takımda Fatih olma puanı as 4'ü geçti geçecek durumda. Yani nasıl diyeceğiniz abi? 4700 as 5 oluyor değil mi? Aynen. Burada da böyle bir 100-150 puan arası çıkartarak Fatih olma puanını öğrenebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu an 5'e takımda Fatih olma puanımız 4550 civarı, böyle 4600 gibi. Yani as 4 oldu olacak ya da oldu şu anda. Tam olarak buralarda 5'e takımlı Fatih olma puanı, haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim, arada soranlar oluyor. Hayatta kalmada işte sıralamaya girsek Fatih olur muyuz? Maalesef ki hayatta kalmada sıralamaya girdiğinde hiçbir şekilde Fatih olamazsın. Çünkü o hayatta kalma. Senin amacın burada genel sıralamaya girmek ki genel sıralamada olanları Fatih'e atıyorlar. Yani yok hayatta kalmamış falan filan, hiçbir şekilde öylesine Fatih'e atmaz. Hani kısaca olay aslında bu şekildeydi. Eğer ki başka sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da canlı canlı sormak isterseniz canlı yayınlarıma katılıp canlı yayında da sorabilirsiniz. Tamamen bu tercih size kalmış bir şey. Eğer ki yorumlarda yazarsanız da gördükçe cevaplamaya çalışırım. Ama canlı yayına gelirseniz canlı canlı sorduğunuzda direkt ben canlı olarak sizlere sorunuzun cevabını söyleyebilirim. Genelde zaten size soracağınız soruları ben hepsini cevapladım ama siz bazen videoları atlaya atlaya izlediğiniz için o soruları görmüyorsunuz ve o yüzden bilmiyorsunuz. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki Fatih olma videoda, PUBG Mobile videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.